Kardeşim.
Yeni filmde galiba Serdar Bey de var. Buradan bunu mu anlıyoruz?
Var.
İftar yaptık. Bir rol bana yazmış. Çok güzel yaparsa harika bir şey olacak.
Bir rolü oynayacak. Birol diye bir karakter.
Nasıl bir He.
Sürpriz olsun bence. Bana anlattığı çok komik. Ama bu son yaptığı film çok iyi gitti. Bu kadar şeye rağmen.
Şafak abinin yaptığı filmler güzel. Filmler güzel gidiyor.
Çok iyi gitti.
Gerçekten kalemi kuvvetli bir abimiz.
Evet, sağ ol.
Morali yok bugün.
Neler konuşuldu bu akşam?
Ha?
Neler konuşuldu bu akşam? Şöyle geçelim.
Yani işte hurma, ceviz.
Pardon abi.
Başka ne yedik?
Hurmanın kilosu.
Bir daha söyle.
Kuzu yedik.
Ha, iftar işte.
Afiyet olsun abi.
İftarı konuştuk.
Kafayı boşalttık.
Başka. Başa. Kafa boşaldı dediği gibi.
Evet.
Serdar Bey, çıkan haberler var.
Söyle.
Kardeşinizle ilgili.
Evet, rahmetli oldu.
İlgilendiğinize dair.
Ya aile içi o.
Evet. Ve biz de sormak zorundayız biliyorsunuz.
Herkes yapacağını yaptı. Bütün kardeşlerim, ben de, ailem de. Ama Allah böyle istedi.
Hatta Külüye Hanım da destek vermiş bu zor zamanda.
Bilmiyorum vallahi, oraya hiç dönme abi. Biz başka bir alemdeyiz. Dönme.
Kuzu yedik. Hurma yedik. Ceviz vardı masada. Güzel peynir vardı, değil mi?
Evet, zaten moralimiz gelsin istiyorduk. Geldi işte.
O zaman güzel bir şarkı gelir herhalde abi.
Bugün mü? Bugün evet.
İnşallah, inşallah.
Bugün sabah 4'e
Bu filme güzel bir şarkı yazılmadı mı?
yazıldı abi. Sürpriz oldu.
Yorgunuz baba be. Mutsuz ve yorgunuz. Boş ver.
Filmi soralım abi, nasıl gidiyor çalışma?
Hı.
İyi gidiyor. Yazıyoruz. Bakalım ya.
Kaçta eklenme çıkma olduğunu.
Bakalım. Nasıl? Şimdi tam daha erken bir şey söylemek olmaz.
Salih abi üşüyecek.
İlerleyen zamanlarda inşallah konuşuruz.
Kafanızda bir vizyon tarihi var mı abi?
Vallahi bilmiyorum açıkçası. Ama bu sene Kolpaçino çıkıyor.